Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Tüm piyasalardaki son durumu değerlendireceğiz. Dolar endeksinde ve dolarda biz bir düşüş gördük. Özellikle global piyasalarda da dolar endeksinin düşüşü nedeniyle hem altında hem gümüşte hem kripto paralar tarafında hem de hisseler tarafında güzel bir yukarı tepki hareketi görmüş olduk. Önümüzdeki süreçte piyasalarda bizi neler bekliyor? Aylık kapanışlar nerede gelirse altında, gümüşte ve kripto paralarda nereleri bekleyebiliriz? Doların önümüzdeki süreçteki hareketi ne olabilir? Tüm bunları tek tek tarafsız bir biçimde analiz edeceğim. Dolar endeksiyle başlayalım. Zaten dolar endeksinin yüz on iki seviyelerin altına gelmesini bir şekilde bekliyorduk ve bu gerçekleşti. yüz onlu seviyelere doğru dolar endeksinde biz bir düzeltme gördük. Global anlamda da dolar diğer ülke para birimleri karşısında bir miktar değer kaybetmiş durumda. Bu süreç özellikle Fed tarafının önümüzdeki toplantılarda bir miktarda faiz arttırım hareketini azaltma beklentisi oluştuğu için aslında biz dolar endeksinde ve doların global piyasalardaki değer kaybını görmüş olduk. Eğer bu Fed tarafından da bir şekilde tasdiklenirse ve bu söylem daha da güçleşi, güçlendirilirse o zaman dolar endeksindeki geri çekilme yüz onlu seviyelerin de altına gelebilir. Bu da hem gram altın tarafında hem altın tarafında hem gümüş tarafında hem kripto paralar hem hisseler tarafında güzel bir yükseliş hareketini özellikle tetikleyebilir. Dolar endeksinde şu an yüz onlu seviyelerden bir miktar alıcı bulmuş durumda. Ki şu an içinde muhtemelen aylık kapanış öncesi yüz onların altına zaman zaman sarksa bile yüz onların altında sanki bir kapanış olmayacak gibi. Fakat piyasalara belli olmaz. Eğer dolar endeksi yüz onların da altına geçerse biz gram altın tarafında ve ons altın tarafında yeniden bin yedi yüz rakamları görme ihtimaline sahip oluruz. Şimdi dolar tarafına bakalım. Dolarda da özellikle Aralık on sekiz altmış on beş elli aralığında hala da sıkışmanın devam ettiğini görüyoruz. Dolarda da yine aylık kapanış bizim için çok önemli. on sekiz altmışların üzerinde aylık kapanış gelirse artık buradaki hareket on dokuzlar civarına doğru daha da ivmelenme potansiyeline sahip. Onun için dolar T L tarafında hala daha dikkatli olmakta yarar var. Önümüzdeki süreçte doların daha da ivmeli bir şekilde yukarı gittiğini maalesef ki görebiliriz. Tüm dünyada dolar değer kaybetse de hala da U S D T R paritesinde bizim Türk liramıza karşı maalesef doların baskınlığı hala da sürüyor. Gram altına bakalım. Gram altında da binli rakamları yeniden gördük ki artık yavaş yavaş binli rakamların üzerinde kapanışlar gelecektir.
Yine gram altını da ons altın çok güzel bir şekilde hala da destekliyor durumda. Onun için gram altın yatırımcısı ya da bir şekilde gram altın pozisyonu alacak dostlar hala da panik alıştan ya da panik satıştan uzak durmak zorunda. Eğer tekrardan piyasalarda bir düzeltme gelirse gram altında dokuz yüz yetmiş, dokuz yüz elli, dokuz yüz altmış yani her ihtimalde dokuz yüz elli liralara doğru yaklaşmalar bence gram altında yatırım tavsiyesi olmadan orta ve uzun vadeli alış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Elbette ki Fed'in faiz arttırımları artık bir yerden sonra duracak ve bu faiz arttırımları tekrardan faiz düşüşlerine sebebiyet verecek. O takdirde de biz hem ons altının hem gram altının net anlamda yukarı hareketinin başladığını zaten göreceğiz. Bunun için piyasada hiçbir zaman fırsatlar bitmez ve siz piyasalara karşı hiçbir zaman karamsar bakmayın. Gram altın tarafında ben güzel yükselişlerin en kötü ihtimalle Aralık ayından itibaren olabileceğini düşünüyorum. Eğer F E D Aralık ayında bile hala da sıfır yetmiş beş oranında daha şahin tutumlarını devam ettirirse elbette ki hem gram altın hem ons altın için beklediğimiz yukarı yönlü sert hareket bir miktar daha gecikebilir. Fakat bu hareket üç ay geciksin, dört ay geciksin, altı ay geciksin, geciksin. Sonuçta her fiyat hedef fiyatına doğru hareket edecektir. Er ya da geç hem gram altın hem ons altın hedef fiyatlarımıza doğru bence harekete geçecektir. Onun için panikten şu anlık uzak durmamızda yarar var. Ons altına bakalım. Ons altında da özellikle bin altı yüz kırk dört rakamı çok önemli bir destekti. Bu desteğin üzerinde kapanışlarla ons altın tarafı bin altı yüz yetmiş bir dolar seviyesine gelmiş durumda. Şu an için dört saatlikteki bu yükseliş hareketinin ufak bir satış tepkisini görüyoruz. Fakat ons altın eğer bin altı yüz yetmiş bin altı yüz yetmiş bir dolarların üzerinde dört saatlik iki mum kapanışı alabilirse buradaki hareket yeniden bin altı yüz doksan dört dolar seviyesine doğru devam edebilir. Aylık bazda da eğer ki ons altın bin yedi yüzlerin üzerinde bin yedi yüz on bin yedi yüz yirmi dolarların üzerinde aylık kapanış alabilirse artık önümüzdeki aylarda ons altının biz yükseliş hareketlerinin daha da yukarı yönlü ivmelendiğini görebiliriz. Gelelim gümüşün onsuna. Gümüşün onsunda da güzel bir yükseliş hareketi gördük. Eğer ki gümüşün onsu on sekiz seksen doların üzerinde, pardon on dokuz seksen doların üzerinde yükseliş hareketini daha da ivmelendirip buradaki direnci geçebilirse o zaman yeniden gümüşün onsunu yirmi dolarların üzerinde görebiliriz. Bu da gümüşün gram tarafında artık on iki liraların üzerine geçmesi demek. Yani gümüşün gramında ve onsunda hala da büyük oranlı kar potansiyelinin ben olabildiğini düşünüyorum. Özellikle şu an bile dip fiyatlardan almış dostlar ki ya da buradaki yükseliş sinyalinden sonra almış dostların şu anlık zaten yüzde dörtlük yüzde beşlik dolar bazlı bir getirisi oluşmuş durumda. Yani piyasalar her zaman için düşse de yükselse de her zaman için alış ve satış fırsatı verebiliyor.
Dediğimiz gibi gümüşün gram tarafında artık on iki lira rakamlara çok yakınız. Eğer on iki liraların üzerinde aylık kapanışlarımız ve haftalık kapanışlarımız gelirse yavaş yavaş buradaki hareket on üç lira on dört lira yönüne doğru yükseliş hareketini sürdürme potansiyeline sahip. Şimdi gelelim Euro tarafına. Euro tarafında da diplerden gelen güzel bir hareket gördük. Direnç seviyemize de aynı zamanda yaklaşmış durumdayız. Özellikle Euro tarafı bir nokta sıfır birin üzerinde herhangi bir şekilde kapanış alamazsa buradaki direnç noktasından yeniden satış baskısı yiyebilir. Fakat dipten gelen güzel bir yükseliş trendi şu an için var. Eğer aylık bazda Euro tarafı birli rakamların üzerinde kalıcılığını sürdürebilirse artık yavaş yavaş birli rakamların üzerinde gezinme hareketleri sürecektir. Fakat her ihtimalde bile hala da Euro tarafında dip noktalara doğru zaman zaman satış baskısı oluşma ihtimaline sahip. Yine aynı şey sterlin tarafında da var. Sterlin de yine bir nokta on sekiz sentler civarına yükseliş hareketini sürdürmeye çalışıyor. Fakat yine sterlinde de zaman zaman sert satış hareketleri görebilmemiz söz konusu olabilir. Gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de de güzel bir yükseliş hareketi gördük. Yine aynı şekilde al sinyaliyle alan dostların Bitcoin tarafında da özellikle yüzde yedilik dolar bazlı güzel bir getirisi oluşmuş durumda. Yani her zaman için fırsatları takip etmeniz gerekiyor. Bu Bitcoin olur, kripto paralar olur, hisseler olur, emtialar olur. Tüm yatırım araçlarını takip ettiğiniz zaman zaten güzel bir şekilde al-sat fırsatlarını görmeniz söz konusu olacaktır. Bitcoin'de de önemli direnç seviyemiz yirmi bir bin yüz elli dolar. Eğer Bitcoin bu rakamın üzerinde herhangi bir şekilde dört saatlik iki mum kapanışı yapabilirse o zaman yirmi iki bin dolarların üzerine doğru bizi bu hareket götürebilecektir. Zaten burada güzel bir dip çalışmamız olmuştu. Artık buradan itibaren Bitcoin haftalık bazda önemli direnci olan yirmi üç bin üç yüz yirmi yedi doların üzerinde de haftalık ve aylık kapanışı alabilirse Bitcoin'deki hareket bizi yirmi beş bin yirmi yedi bin dolarlara doğru taşıyabilir. Fakat burada satış baskısının ne kadar hacimli olduğunu ve volümün ne kadar bizi desteklediğini hala da takip etmek zorundayız. Özellikle şu fiyatlardan, yani direnç seviyelerine yaklaştığımız rakamlardan bence Bitcoin'i biraz daha temkinli bakmakta yarar var. Eğer ki Bitcoin güzel bir destek seviyesine düşerse o zaman isteyen dostlar al-sat fırsatları için, trade etmek için Bitcoin ve kripto paralar tarafını değerlendirebilir. Yine Ethereum'u da biliyorsunuz ki bin iki yüz seksen iki dolar desteğinden beri takip ediyoruz. Burada da güzel bir yükseliş hareketi gördük. Fakat Ethereum bin beş yüz yetmiş iki dolar direncinin üzerinde herhangi bir şekilde kapanış alamazsa yavaş yavaş bin dört yüz bin üç yüz dolarlara doğru düzeltme içerisine girebilir. Fakat ben her ihtimalde dahi Ethereum tarafının hala da güzel bir kazanç potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. Yine Ethereum'u da al sinyalinde alan bir dostumuzun yüzde on dörtler seviyesinde bir kazanç potansiyeli olacaktı ve bu kazanç üç gün içerisinde olacaktı. Yani aslında dolar enflasyonunun Amerikan enflasyonunun yüzde dokuzların üzerinde olduğunu düşünürsek dolar bazlı kendini korumuş olacaktı. Yani piyasa her zaman için takipçisine, onu takip edene, fırsatları değerlendirene büyük fırsatlar hala da sunuyor ve sunmaya da devam edecek. Şu an için hiçbir fırsat kaçmış değil. Onun için her zaman panik alıştan, panik satıştan, panik işlemlerden uzak durun. Mümkün olduğunca zamanınız yettikçe kendinizi piyasalar konusunda eğitmeye çalışın. Şimdi B N B'ye bakalım. B N B'de de yine iki yüz doksan iki dolar direncimize yaklaşmış durumdayız. Eğer iki yüz doksan iki doların üzerinde B N B'de kapanış alabilirsek o zaman buradaki hareket bizi üç yüz doların üzerine götürebilir. Zaten B N B'de de iki yüz altmış dolarlardan başlayan dip hareketinin artık üç yüz dolarlar civarına bizi götürmesi ve geçirmesi de zaten gerekiyor ki B N B'de de uz-, orta ve uzun vadeli bence çok güzel hala da yükseliş potansiyeline sahibiz. B U S T R'ye bakalım. Özellikle dolar bazlı alsatlarımızı B U S T R paritesinde yapıyoruz. Bunu yapmak için de Oktay Dragon Kripto Analiz kanalımdaki yedi yirmi dört dolar nasıl alınır satılır ve Binance'ten dolar alsat nasıl yapılır bu videolarımı izleyerekten bilgilenebilirsiniz. Özellikle Bitcoin'deki sert yükseliş hareketinden B U S T R paritesi bir düzeltmeye girmiş durumda. B U S T R için bence herhangi bir sıkıntı yok. Zaten de dolar fiyatına şu an için B U S T R'ye yaklaşmış durumda. Özellikle on sekiz elli on sekiz altmış bölgesine doğru biz B U S tarafında bir düşüş hareketi görürsek bence bu orta ve uzun vadeli güzel bir fırsat olacaktır. Bizim borsamız tarafında da global borsalar yükseldiği için bir düzeltme hareketi var. Bence borsa tarafında bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Ki güzel bir düzeltme olursa da bence Borsa İstanbul tarafında zaten alınması gereken, takip edilmesi gereken hisseleri söylemiştik. Ki Amerika tarafında da özellikle hisse bazlı büyük şirketlerde güzel bir dipten dönüş hareketinin de olduğunu görüyoruz. Yani dostlar kısaca tüm piyasaları özetleyecek olursak Fed tarafının artık önümüzdeki aylarda faiz arttırımlarını biraz daha yavaşlatma ihtimali ve yavaş yavaş şahin tavrından bir miktar uzaklaşma beklentisi aslında piyasaları şu an için dipten döndürmüş durumda ve dolar endeksini de bir miktar düzeltmeye sokmuş durumda. Önümüzdeki süreçte bu dip hareketlerinin tepkisinde yeni dirençler geçilecek mi? Yeni yüksek tepeler, yüksek dipler gelecek mi? Tüm piyasalar için bunu takip etmemiz gerekiyor. Yine panik bir şekilde işlem yapmadan, panik alıştan, panik satıştan her zaman dediğim gibi uzak duraraktan hem altında hem gram altında hem kripto paralar tarafında işlemlerinize devam etmeniz bence çok daha yararlı olacaktır. Piyasalardaki son durum bu şekildeydi dostlar. Görüşürüz. Herkese bol kazançlar olsun.